Tamam. Canlı olarak göstermesi lazım YouTube'da. Canlı, bir dakika, niye göstermiyor? Gireyim çıkayım ana sayfama. Umarım gösterir. Heh, tamam. Bekleyin arkadaşlar. Birkaç ayar yapıp geliyorum ben. Niye yapamıyorum ayar ya? Analitiğe bakabiliyorum. Canlı diyelim bir dakika. Düzenle. Kapak fotoğrafını düzelteceğiz arkadaşlar. Bir dakika bekleyin. Kapak küçük resim. Niye açılmadı? İlginç. Şurada bakın. Bunu yapalım. Tamam. Hoş geldiniz arkadaşlar. Chat'e bir kişi yazmış. Göremiyorum şu an. Niye bitti diyemiyorum ben. Allah Allah, değiştiremiyoruz kapak fotoğrafı. Bir dakika, kamerayı kapatayım. Gene bitti denmiyor. Şöyle YouTube'u yatırmaya çalışsam o da olmuyor. Nasıl halledeceğiz bunu ya? Dur. Bitti de. Yayını da durduramıyorum herhalde. Şöyle çıkıp girsem ne olacak? Bittiye basamıyorum ki. Yayını düzeltemiyorum. Bitti desem aslında olacak da bitti diyemiyorum işte, bir dakika. Niye düzeltemiyoruz ya? Bir dakika. Ayarları yok mu? Yok. Bitti de yiyemiyorum. Sıkıntı. Bir daha deneyeceğim. Bir dakika. Tamam. Bitti de. Kapak fotoğrafını hazırladım. Heh, kaydet. Of, niye olmuyor? Kaydete de basamıyorum arkadaşlar. Ne oluyor ya? Bir dakika dur. Heh. Herhalde oldu. Kaydetebildim mi? Heh. Evet, şu an tamam. Peki canlı yayınım gözüküyor mu YouTube'da? Girebiliyor musunuz ki? Hiçbir fikrim yok. <clears throat> Gözüküyor. Bakacağım arkadaşlar. Tamam. Şu an sorun yok arkadaşlar. Minecraft açacağım. Bir yandan chatimi de açacağım. Şuradan. Artık daha güzel yayınlar yapacağız arkadaşlar. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta villa yapacağız. Serimizde. Selam vermişler. Bu arada facecam'i de açayım arkadaşlar ben.
Şu facecam'i şuraya koyalım. Oh, çok daha iyi oldu. İsmail diye biri gelmiş. Aleykümselam. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ronaldo yüz otuz bir gelmiş. Yayına hoş geldiniz arkadaşlar. Ya bu Mobizen biraz sıkıntı gibi duruyor. Bilmiyorum. Çok chat'i kapatıyor ya sohbet. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geliyoruz. Hoş geldiniz. <laughs> Geliyorsunuz diyecek. Yayına gelenler like atıp arkadaşlar kanala abone olursa sevinirim. Oh be, şu şey YouTube'un kendi uygulamasından kurtulduk biraz. Daha iyi oldu. Şu facecam'i de küçülteceğim arkadaşlar. Abi bana moderatör versene, veremiyorum. Moderatörler varsa verebilir. Ama moderatör vermiyoruz genelde arkadaşlar. Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar. Barış diye biri gelmiş. Bakalım yapabildiğimiz kadar bir şeyler yapmaya çalışacağız bu Minecraft'ta, dünyamızda. Aleykümselam arkadaşlar. Bobby diye biri gelmiş. Aleykümselam hepinize. Yalnız şu chat çok sıkıntı gibi duruyor ya. <clears throat> İngilizce bir şeyler yazmışsın da anlamıyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ne küfür ediyorsun ya? Banlayın arkadaşlar. Moderatörlerimiz yok mu? Ahmet al şeyi banlayabilir misiniz? Küfür falan ediyor herhalde. İngilizce. Yüklenmedi bu oyun ya. Chat'i kapatıp açsam bir dakika, pardon, bunu kapatmayacaktım. Chat'i bir kapatıp aç yapayım. Chat'ten şey yapamıyorum ki. Tamam, yapabiliyormuşum. Şimdi bakalım arkadaşlar. Beni banlar mısınız demiş. Niye banlayalım seni? Ya bu Mobizen biraz sıkıntı gibi. Niye böyle oluyor bu Mobizen?
Bazı şeylere dokunmamı engelliyor. Chat'i kapatacağım arada bir. Tamam. Şimdi ben yayınlarda kasılmıştım arkadaşlar. Alalım alabildiğimiz şeyleri. Mesela kırmızı şeyimizde, shulker kutumuzda kalaslar varmış. Bu chat'i ben şeye alabiliyorum muyum? Sürükleyip mesela alamıyorum ama. Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. İyi oyunlar. Sen de Minecraft oynuyormuşsun. Güzel. Şu chat'i nasıl alacağız ya? Chat'i nasıl alacağız? Bilmiyorum ki. Bir dakika. Bilen var mı Mobizen? Yayın şeyi. Abi ben de canlı yayın açtığımda yabancılar banlıyorum. Çünkü küfür ediyorlar. Başka bir şey demiyorlar ondan. Hemen banlıyorum demiş. Abi arkadaş ekler misin? Adım Babi. Ekleyemiyorum arkadaşlar yayınlarda arkadaş. Chat'i kapatacağım şimdilik. E chat'i ben ayarlayamıyorum bu yayın. Ne oldu ben anlamadım. Yayınım mı kafayı yedi? Bir şeyler oluyor. Chat'i niye ayarlayamıyoruz biz? Chat'in yerini falan. Şimdi bakalım. Camlarımız var arkadaşlar. Camları alalım. Ondan sonra burada ne varmış? Koyu meşe kütüğü en lazım olan şey. Abi inek kes demiş. Gerek yok. Şimdi bakalım. Ametistler varmış. Ben oynuyorum çok pahalı. Ben oynayamıyorum çok pahalı demiş. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz. İnek niye keseyim? Amatistler var. Amatist bloklarımız varmış. Ne toplamışım başka ben? Madenlerden topladım amatistleri arkadaşlar. Kırmızı şalkır kutusu. Bunda ne var? Huş ağacı lazım. Zemin için lazım bu. Onun dışında biraz bugün şeyim biraz fazla şalkır kutularım. Çünkü ev yapacağız. Abi sunucuya gelemi-, gelebiliyoruz mu? Sunucu açmadım ki. Bu normal dünya, Minecraft dünya. Bu şeyi nasıl yapacağız ya? Chat'i ben alamıyorum tutup da. Kenara alacağım. Küçültmek istiyorum ama chat ayarı yok. Hoş geldin Ali Terdem. Moderatörümüz gelmiş. Ama chat'i ayarlayamıyorum arkadaşlar ben ya. Çok büyük kalıyor. Başka bir uygulama mı kullansam acaba? Abi oturum açtın mı? Evet açtım ama chat'i ayarlayamıyorum burada. Yayın güzel bence ama chat ayarı yok.
Bakın facecam'i ayarlayabiliyorum ama chat'i niye ayarlayamıyorum acaba? Moderatör kim? Bakayım. Halit Erdem arkadaşlar. İnek kes demiş. Bir yayını kapatıyorum ben. Bir geri dön.